Arkadaşlar merhaba. Şimdi saç kiline geldik Marın'dan. Gördüğünüz gibi şimdi kürekle çıkartıyorum, torbalara koyuyorum. Sivas'ta bir ismi de başkili derler. Bizim buralarda genelde e, saçlarını yıkarlar. Başkili e, saçları, saç köklerini temizler absorbe özelliğinden dolayı. O da saç köklerinden daha fazla hava akımının girmesini sağlar. Saçlar daha iyi beslenir ve gürleşir. E, saç kili deyip geçmemek lazım. İçerisinde kalsiyum, e, potasyum, demir, e, magnezyum gibi bir sürü e, vitamin, şey, mineral var arkadaşlar. Ya, kusura kalmayın, konuşmakta zorlanıyorum. Yoruldum bugün. Arabanın içi kille doldu. Ee, gördüğünüz gibi kil işte arkadaşlar. Şimdi dolduruyorum işte bu baş kili. Suda anında dağılır. Hiç, hiç öğütmeye gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi bitki kökleriyle besleniyor. Zaten içerisinde de şu kırmızı gördükleriniz demir arkadaşlar. Şimdi bunu da bitireceğiz. İnşallah bunu bitirip de eve gitmeyi düşünüyorum. Yoruldum bugün. Ee, çok işte gördüğünüz gibi.